Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup takımlarından Tarsus İdmanyurdu, grup lideri Polatlı Bugsaşspor'a 1-0 mağlup oldu. Temsilcimiz Tarsus İdmanyurdu saha ve seyircisi önünde 85. dakikada lider Polatlı Bugsaşspor'dan yediği golle sahadan 1-0 mağlup ayrıldı. Maçın 21. dakikasında Mustafa'nın ceza alanı içine yaptığı ortaya Ali kafayla vurdu. Top kaleci İzzet'in kucağında kaldı. 30. dakikada gelişen Bugsaşspor atağında karambol içinde Yavuz kafa, Ali ise ayakları vurduğu sert şutları kaleci İzzet yumruklayarak uzaklaştırdı. İlk yarı golsüz berabere bitti 0-0. İkinci yarısı genellikle orta sahada geçen müsabakanın 84. dakikasında Mehmet kullandığı korner atışını Baki kafayla vurdu. Kaleci İzzet iki hamleyle kontrol edebildi. 85. dakikada Abdullah pasında ceza alanı içinde topla buluşan Serhat, topu kaleci İzzet'in bacak arasında filelerle buluşturdu. 1-0. Maç Polatlı Bugsaşspor 1-0 galibiyetiyle sona erdi.
Polatlı maçta gol atan 19 numaralı formasıyla Serhat Sağat. Polatlı Bugsaş sarı kartlarının 99 numaralı formasıyla Yaşar Çetin.